Bir zamanlar uzak dağların ardındaki yemyeşil bir vadide Pıtırcık adında minik bir tavşan yaşarmış. Pıtırcık, bembeyaz tüyleri ve minicik kuyruğuyla vadinin en sevimli tavşanıymış. Her sabah büyük göknar ağaçlarının gölgesinde zıplayarak neşeyle koşturur, rengarenk çiçeklerle dolu kırları keşfe çıkarmış. Ancak Pıtırcık'ın en çok merak ettiği şey, vadinin en tepesindeki ışık ağacıymış. Işık ağacı, vadide yaşayan herkesin bildiği ama kimsenin cesaret edip gitmediği bir ağaçmış. Geceleri, ay ışığının altında yaprakları parıl parıl parlayarak gökyüzüne doğru uzanırmış. Bazı hayvanlar ağacın büyülü olduğunu söyler. Yapraklarının sihirli ışıklar saçtığını iddia edermiş. Ancak bu ağacın olduğu tepeye çıkan yol oldukça sarp ve zorluymuş. Bu yüzden kimse o tepeye gitmeye cesaret edemezmiş. Bir gün Pıtırcık vadide zıplarken gökyüzünde parlayan bir yıldızın tam tepenin üzerinde kayıp kaybolduğunu görmüş. İçindeki merak daha da artmış. Pıtırcık artık ışık ağacının sırrını öğrenmeye karar vermiş. Eğer o tepeye çıkarsam belki yıldızların nereden geldiğini öğrenebilirim, diye düşünmüş. Kendi kendine söz verip ertesi sabah erkenden yola koyulmuş. Yolculuk oldukça zorluymuş. Yüksek kayalıklar ve dikenli çalılar Pıtırcık'ın yolunu kesmiş. Ancak Pıtırcık kararlıymış. Zıplaya zıplaya her engeli aşmış. Yolda ilerlerken rüzgar hafifçe esip kulaklarına fısıldamış gibi gelmiş. Sanki rüzgar ona devam et, vazgeçme der gibiymiş. Pıtırcık bu cesaret verici esintiyle daha hızlı adımlarla tırmanmış. Bir süre sonra Pıtırcık koca bir mağaraya gelmiş. Mağaranın önünde büyük, yuvarlak taşlar diziliymiş. Bu taşlar sanki yolu koruyan bekçiler gibiydi. Pıtırcık bir an durup düşünmüş. Acaba geri mi dönsem? Ancak o sırada yukarıdan gelen bir ışık huzmesi mağaranın içini aydınlatmış. Bu ışık, ışık ağacına çıkan yolun işaretiymiş. Pıtırcık tekrar cesaretini toplamış ve mağaranın içinden geçmeye başlamış. Mağaranın içi soğuk ve karanlıkmış. Ama Pıtırcık korkusunu yenip ilerlemiş.
Bir süre sonra mağaranın sonuna geldiğinde gözlerinin önünde bambaşka bir manzara belirmiş. Gökyüzüne uzanan ışık ağacı parıltılı yapraklarıyla önünde duruyormuş. Pıtırcık hayranlıkla ağaca bakarken yapraklarından biri hafifçe yere düşmüş. Bu yaprak diğer yapraklardan farklıymış. Altın gibi parlayan ışıklarla kaplıymış. Pıtırcık yaprağı eline alıp incelemiş. O an fark etmiş ki bu yaprak sıradan bir yaprak değilmiş. Yaprak, Pıtırcık'ın eline değer değmez hafifçe titreşmiş ve aniden bir ışık hüzmesiyle gökyüzüne doğru yükselmiş. Pıtırcık şaşkınlıkla etrafına bakarken gökyüzünde bir yıldız daha kaymış. Anlamış ki ışık ağacının yaprakları her gece gökyüzüne yükselip yıldızlara dönüşüyormuş. Vadideki tüm yıldızlar ışık ağacından doğuyormuş. Pıtırcık bu büyülü sırrı öğrendiği için hem çok mutlu hem de çok heyecanlıymış. Yıldızlar aslında gökyüzünde parlayan ışık ağacının yapraklarıymış diye kendi kendine sevinmiş. O günden sonra Pıtırcık her gece yıldızlara baktığında ışık ağacını hatırlayıp gülümsermiş. Vadinin sakinleri ise Pıtırcık'ın ışık ağacına tırmanıp o büyülü sırrı keşfettiğini duyduğunda ona hayran olmuşlar. Artık vadide herkes yıldızların nasıl doğduğunu bilirmiş. Pıtırcık, vadinin en cesur ve meraklı tavşanı olarak anılmaya başlamış. Ve böylece Pıtırcık'ın yıldızların sırrını keşfettiği bu macera, vadide yıllar boyu anlatılmış. Her gece gökyüzündeki yıldızlar parladığında, vadideki hayvanlar Pıtırcık'ı ve cesaretini hatırlamış. Işık ağacı ise hala vadinin en tepesinde, yapraklarıyla gökyüzünü süslemeye devam ediyormuş. Masal burada sona ermiş ama yıldızlar her gece gökyüzünde Pıtırcık'ın hatırasını yaşatmaya devam etmiş.